Grup Başkanımız Sayın Turgay Kanarya'yı kürsüye davet ediyorum.
Sayın konuklar, değerli meclis üyelerim, saygıdeğer temsilci ve temsilci yardımcılarım, değerli basın, hepinizi Büyük Taarruz'un zaferinin 99. yılının ve grubumuzun 6. yıl kuruluş için düzenlediği etkinlik için geldiğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Değerli grup üyelerim, bugün açıkçası biraz bu alan belli bir seviyede arkadaş alabiliyoruz. O yüzden de bazı arkadaşlarımızı çağıramadık. Bu anlamda çok özür dileriz. İlçe temsilcilerimize sadece belli miktarda arkadaşımızı çağırmalarını talep ettik. Onlar da belli arkadaşlarımızı çağırdılar. Geçen yıl hatırlarsanız geleneğimiz arkadaşlarımızı devamlı buraya çağırmak ve onlara bir plaket vermekti. Ama bu dönem Covid dönemi, yani pandeminin çok yayıldığı dönemde burada en fazla %50'de ağırlamamız söylendi. Biz de o şartlara uyarak arkadaşlarımızı davet ettik. Geride kalan arkadaşlarımızın da plaketlerini yaptırdık. Bugün burada iki plaketimiz olacak. Bir, grubumuzun şu anda aktif görev yapan arkadaşlarımız. Bir de bugünün manası ve önemine haiz olarak da bir plaket yaptırdık. Yani tüm arkadaşlarımızı buradan anılarla göndermek istiyoruz. Ama size söz veriyoruz, yürütme kurulu olarak hepinize önümüzdeki yıl pandemiden kurtulursak burada tüm arkadaşlarımızı çağıracağız. Bu da grubumuz size sözüdür. Değerli arkadaşlarım, bugün 30 Ağustos Büyük Taarruz'un zaferin yıl dönümü. 30 Ağustos ne demek? Aslında 19 Mayıs 1919 yılında Atatürk'ün Samsun'a çıkmasıyla birlikte başlayan bir İstiklal Savaşı'nın başlangıcıydı. Peki sonu nerede? Sonu tam da burada. 30 Ağustos'ta. 30 Ağustos Zafer Bayramı Yunan askerlerinin bozguna uğradığı gündür. Aslında savaşımızın yapıldığı yer 26'sında Başkomutanlık Meydan Savaşı başlamış ve Atatürk'ün şu sözüyle başlamıştır. Hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır, o satı bütün vatandır demiş. İleri 15 gün sürdü. 15 gün 9 Eylül'de İzmir alınmasıyla birlikte artık son plan başarıya ulaşmış oldu. Yani savaş kısmen bitti. Peki bu savaşın bize getirdikleri, bu zaferin getirdiği nedir? Aslında bir taçlandırmadır 30 Ağustos.
Türklerin treni kaçırmadığı gündür. Şöyle düşünün, Tolstoy'un bir sözü var. Eğer diyor bir kişi treni kaçırırsa öbürüne biner. Ama diyor bir ulus treni kaçırırsa öbürleri gelir işgal eder diyor. Tam da bize uyan şey buydu. Makus talihimizi kıran Mustafa Kemal Atatürk'e buradan şükranlarımızı sunuyorum. Başta İstiklal Savaşımızın önderi, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına, tüm kahramanlarımıza, aziz şehitlerimize sevgi ve saygı ve rahmetle, gazilerimizi de aynı şekilde şükranla anıyoruz. Değerli konuklar, aynı zamanda bugün 6. kuruluş yıldönümümüz. Yani 6 yıl evvel yola çıktık. Dedik ortada bir sorun var. Bu sorunu çözmemiz lazım. Odanın anlayışında bir problem var. Kendi demokrasisini yaratanlara karşı bir duruş sergiledik. Peki sonuç nereye geldik 6 yılda? 6 yılda çok şey yaptık. Çok. Tabii istediğimiz noktada mıyız? Hayır değiliz. İktidarın bize göre, iktidar grubunun bize göre çok büyük avantajları var. Üyelere çabuk ulaşabiliyorlar. Ellerinde her türlü materyal var, bilgi var. Biz projelerimizi ve diğer yapacaklarımızı anlatamadık. Anlatmak için zaman da bulamadık. Peki ne yapmamız gerekiyor? Açıkçası iktidar grubu bizim önümüze tüm engelleri koyuyor değerli arkadaşlar. 6 yılda sadece nispi temsili tanımıyorum, dolayısıyla sizi tanımıyorum diyorlar. Hiçbir yerde size söz hakkı tanımıyorlar. İsmiyle münesasip değiller. Demokratlık hiç değiller. Peki nereye geldik şu anda? Evet, süreç bizim için çok ileri düzeyde çalışmamız gerekiyor. Neden? Bakın 6 yıl önce yola çıkarken problemleri saydık. Tahsilat sorunu dedik. Haksız rekabet dedik. Mücbir sebep dedik. Bir de biz dedik artık itibarımıza bir anlam kazandırsın. Yeşil pasaport dedik. Bir de en önemlisi defter tutma hizmetlerini bir şekilde geliştirip sınırlayalım. Kotaya gelelim. Neden? Bakın geldiğimiz noktadan artık ileriye gidemiyoruz. Tıkandı meslek. Ve bizim artık uzmanlık alanlarına ihtiyacımız var. Peki ne yapıyoruz? Hiç. Olduğumuz yerde sayıyoruz. 6 yıldır maalesef ürettiğimiz hiçbir şey yok.
6 yıldır olduğumuz yerde kaldık ve üretim hiç yok. Bazı arkadaşlar bana diyor ki ne yaptığımızı nasıl söyleyeceğiz? Arkadaşım, gerçekçi olmak lazım. Karşınızdaki eğer sorunları kabul ediyorsa sorunu çözmek için adım atabilir. Ama bir sorun yoksa öyle sorun olmayan şey üretim yapamaz ki. Evet, sorunlar ne? Haksız rekabet. Yazılım yaptık ya, sorun bitti diyor. Sizce bitti mi? Hayır. Aranızda bir arkadaşım var. Haksız rekabetin en güzelini uğradı. Bir yıl içinde defterini aldılar. Ne yaptık? Oda yönetim kurulu olarak bir güzel onu kovuşturmaya gerek yok deyip geri gönderdiler. Yıl içinde almak sorun değilmiş. Hani haksız rekabet yazılımı biz bundan dolayı yapmıştık? Ben de dahil olmak üzere o günkü kurucu başkanı tüm İstanbul'u dolaştık. O da yetmiyor, Türkiye'yi dolaştık. Bu yazılım bizi kurtaracak diye. Kurtardı mı? Lütfen kurtardı mı? İçinizden biri kurtardı desin de ben de hiç olmazsa bir tebessüm edeyim. Hayır, kurtardı. Peki ne yaptık? Tahsilat sorunu. Tahsilat sorunumuz yok değil mi arkadaşlar? Böyle bir sorun yok. Kesinlikle. Sayın şu anki oda başkanımız sorunu çözmüş. Gelenlere şunu söylüyor. Ya böyle bir sorun yok. Hemen diyor sözleşmeni al, icraya git. Ver diyor haciz kararını, olay bitsin diyor. Bu sorun değil ki. Ne kadar kolay değil mi? İçimizde bilir kişilik yapan arkadaşlar var. İcra dairelerinde 6 ay önce gün verilmiyor. Hangi mükellefinizi icraya vereceksiniz? Bir de öyle düşünün. Var mı? Yok. Ama Sayın Oda Başkanımız bunu bir güzel çözmüş. Mücbir sebep. Ya mücbir sebebe ne gerek var? Zaten çözülmüş. 15 gün size izin veriyor müdürler diyor. Değerli arkadaşlarım, bir arkadaşım rahmetle arıyorum. Fatih'te arkadaşımız yetişemedi bile. Defter tasdiki yaptıracağım diyordu ya. Başkanım 15 gün süre vermediler, daha gelmedi. Ya bir aksilik olursa? Olmaz dedi müdür bey. Ama biz yine de arkadaşımız paniklemiş vaziyette. Evinde ve vefat etti. Allah gani gani rahmet eylesin. Derdine bakın. Canıyla uğraşacağı yerde mükellefinin derdiyle uğraşarak bu meslekte geldiğimiz konumu gösteriyor. Mücbir sebep yeterliymiş. 15 gün yeterliymiş. Ankara'ya gönderiyorlar. Ankara'dan onay gelecek. Süre bitiyor, hastalık bitiyor, ancak süre geliyor. Bu mudur? Bu mudur? Bunu da kabulleneceksiniz. Hayır, biz kabullenmiyoruz. Bir kere buradaki en büyük haksızlık, devamı da dilekçemizi veriyoruz. Verdiğimiz konu nedir biliyor musunuz? Kadınlarımız doğum yapma hakları bile yok biliyor musunuz? İstediği günde, istediği zamanda.
Kadın meslektaşlarım eğer bürocuysa ay sonuna getiremiyorlar. Ameliyatla doğum yapıyorlar ya. Bu niye ya? Bu niye? Bu nasıl bir duygu? Biz bunu kabul etmiyoruz. Bunu anlattığımız zaman tebessüm ediyorlar. Tebessüm etmeyin. Bunu çözelim. O insan hayatında anne olmaya eğer karar vermişse bırakın o insanı rahatça işini yapsın. Avukatlar mahkemeye giremediği zaman dikkatinizi çekerim. Bir yazı koyuyor, başka mahkemede veya hastayım diye ertelemesi oluyor. Onun derdi müşterisiyle. Bizim ne derdimiz müşterimizle? Bir sorun yaşamıyorsak neden bunu yapmıyorsunuz? Neden bu konuda ilerlemiyorsunuz? Kusura bakmayın. Bu doğru bir alan, doğru bir tercih değil. Yeşil pasaport dedik, hatırlar mısınız? Yola çıktığımızda ilk genel kurulda yalancılıkla suçlandık. Milliyet Gazetesi'ne çıktı, aldatmacayla suçlandık. İnsanları kandırıyormuşuz. Kandırıkçıymışız. Sayın Başkan'ın söylediği. Top başkanı bile alamadı dediler, hatırlıyor musunuz? Ama sonra ne oldu? 2017'de top başkanı aldı, müdürler aldı, hepsi aldı. Yalancı kim oldu? Yalancı ortada da hiç ağzını açıp da söylemiyorlar. 2017'de baro da aldı. Evet, baronun avukatları da aldı. Bazı arkadaşlar da diyor ki ya ne gerek var yeşil pasaporta? Hatta bir yönetim kurulu üyesi dedi ki ya benim zaten eşim öğretmen, ben ondan aldım dedi. Daha da vahim. Sadece kendi düşünüyorlar. Böyle bir anlayış kabul edilemez arkadaşlar. Yeşil pasaport için İstanbul'da yönetim kurulundan karar çıkarttım. Sayın Başkan gitti dedi. 2 yıl dosya ortada yok. Hala yok. Ama bir fark var. Sayın iki tane güzide milletvekilim bu konuda kendilerini gıptayla gıpta ediyorum. Gerçekten iyi bir savunma, iyi bir çalışma yaptılar. İkisini de kutluyorum. Ama biz bunlara ne yaptık? Genel kurulda, kendi genel kurulumuzda bile onları konuşturmadık. Neden? Çok mu milletvekilimiz var? Çok mu arkadaşımız var? Evet, Özgür Karabat ve